Herkese yeniden merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir yemek tarifiyle geldim. Zeytinyağlı, bol sebzeli patlıcan yemeği tarifi. İnanılmaz derecede kolay ve lezzetli olan bu yemeğime bayılacaksınız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz ve hemen tarifin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar bu tarifte bir kilogram patlıcan kullandım. Benim patlıcanlarım biraz e, küçüklü büyüklü karışıktı. Sizler aynı boyda almayı e, tercih ederseniz daha şık durur. E, büyük olanları ben ortadan ikiye kestim. E, küçüklerle aynı boyda olması için ve tavama sığması için. Şimdi geçiyorum patlıcanı hazırlamaya. Bunun için öncelikle patlıcanın e, sap kısımlarına dokunmadan sadece üzerindeki o yeşilimsi e, yapraklı kısmı kesip alıyorum ve kabuklarını da yine alacalı bir şekilde artı şeklinde kesip alıyorum. Sonrasında patlıcanın uç kısmından dibe doğru e, ikişerli, üçerli kesikler atıyorum. Şöyle patlıcana yelpaze şekli gibi bir şekil veriyorum. Başta söylediğim gibi büyük olan patlıcanları ortadan ikiye kestim. Küçüklere dokanmadım. Bütün patlıcanları bu şekilde hazırladıktan sonra geçiyorum biberleri doğramaya. Bu tarif için yine beş altı adet kadar biber kullandım arkadaşlar. İki tanesini acı kullandım. İki tanesini de dolmalık gibi olanlardan kullandım. Yarım kilo domates kullandım arkadaşlar. Şimdi domateslerin de kabuklarını soyduktan sonra yine yemeklik olarak küp küp doğruyorum. Son olarak iki adet soğan ve bir baş sarımsağı da yine küçük küçük ve yemeklik olarak doğruyorum. Evet, bütün sebzelerimi doğradım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Öncelikle patlıcanlarımı kızartmakla başlıyorum. Geniş bir tavaya bolca sıvı yağ ekleyip yağı kızdırıyorum ve patlıcanları bu yağa bırakıp tüm yüzeyini çevire çevire güzelce kızartıyorum.
Evet arkadaşlar, bütün patlıcanlarımı kızarttım. Şimdi geçiyorum yemekte kullanacağım iç harcın yapımına. Bunun için tavaya üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve yağ kızdıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum soğanı ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak soğan rengi değişip pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Ardından biberi ilave ediyorum ve bir iki dakika biberler yumuşayıncaya kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Biberler de kavrulduktan sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı domates ve biber karışımı bir salça ilave ediyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Sizler hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz ama mutlaka biber salçasını ekleyin derim. Çünkü aşırı lezzet veriyor ve de yemeğin renginin çok güzel olmasını sağlıyor. Salçayı da kavurduktan sonra üzerine domates ve sarımsağı ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Kapağını kapattıktan sonra arada karıştırarak sebzeler yumuşayıncaya kadar güzelce pişiriyorum. Evet arkadaşlar, iç harcım çok güzel bir şekilde pişmiş. Onu kenara alıyorum ve uygun bir tavaya patlıcanları güzelce sıralıyorum. Patlıcanların arasına birer ikişer yemek kaşığı hazırlamış olduğum bu iç harçtan ekliyorum. Arkadaşlar bu kısmı videoda e, maalesef kaydetmemişim. E, sizlere e, göstermek için bir adetini tabakta nasıl yapılacağını gösterdim. Daha sonra üzerine e, yarım su bardağı su ilave edip yemeği ocağa alıyorum. Ve e, kısıktan bir tık yüksek ateşte üzeri kapalı olacak biçimde yirmi yirmi beş dakika kadar patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Patlıcanlar e, güzelce piştikten sonra ocağın altını kapatıyorum ve yemeğimi biraz dinlendiriyorum. Arkadaşlar bu yemeği ister sıcak ister soğuk tüketebilirsiniz. Zeytinyağlı olduğu için soğuk da tüketilebilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.